Herkese merhabalar. Ben Metin Koca. Bugün sizler için Balıkesir Gönen Sarıköy Mahallesi'ndeyiz. Eski beldemiz, yeni mahallemiz Sarıköy beldesinde, sanayi sitesinin hemen içerisinde taban alanı 100 metrekare olan, altta 100 metrekare iş yeri, üstte 110 metrekare daireye sahip bir yerin çekimi için geldik. Alttaki iş yerimiz de daireye çevrilmiş. Hep beraber gezeceğiz ama tapuda nitelik olarak iş yeri gözükmekte. Şu an çünkü bulunduğumuz bölge sanayi sitesi. Sarıköy eski belde olması sebebiyle ilk, orta, lise okulları bulunan sağlık ocağı, karakolu, sanayi sitesi, düğün salonu, garajı, yani kısaca ihtiyacınız olan her şeyi rahatça bulabileceğiniz bir mahallemiz. Zaten bulunduğumuz konum hemen sol tarafında garaj ve kapalı pazar yeri, park alanları hemen bu konumda. Çok güzel bir konumdaki yeri gelin hep beraber gezelim. Evet sevgili takipçilerimiz. Yerimiz altta 100 metrekare taban oturumuna sahip iş yeri, üstte 110 metrekare oturum alanına sahip daire olarak tam köşe konumda konumlanmış. Bakın, doğalgaz kapıda, içeri döşenmemiş ama döşeyebilirsiniz. Hemen sanayi sitesinin içerisi, bakın motor tamirciler burada. Şöyle yerimize doğru devam ettiğimiz zaman önde yine tabii sanayi sitesi olması hasebiyle bir beton dökülmüş bir alanımız mevcut. Hemen içeri doğru devam ettiğimde şöyle depo kısmından gireyim. Burada bir tane depo alanı olarak, antre olarak kullanılan bir alan var. Şöyle sevgili takipçilerimiz. Hemen buranın sağında salonumuz. Büyük, geniş bir salonumuz var. Evet. Bakın burada da yine yan tarafa çıkış yapılmış. Mutfak yine bu büyük salonun içinde. Burada yatak konmuş ama bunu tabii siz de koymayabilirsiniz. Büyük bir salonumuz var. Çok büyük, geniş, ferah bir salon. Bakın sobayla ısınması dahi yapılmış. Hemen bunun yanında burada bir odamız var. Burada geniş bir odamız var.
Yani 2+1 şeklinde dizayn edilmiş. Yine buraya geldiğim zaman şurada bir merdiven altı depo alanı yapılmış burada. Buraya geldiğimde burada da banyo tuvaletimiz bizi karşılıyor bakın. Çamaşır makinesi konmuş. Gayet büyük. Ya şöyle tavana doğru da bakın, üstü kocaman havalandırma yapılmış. Evet, iş yerinden çevreline olduğu için bakın burada da tuvaletimiz, banyomuz var. Tabii doğalgaz döşendiği zaman daha sakin bir yaşam olur. Yine buradan üst kata çıkış yerimiz var. Ayakkabılarımız önde kaldı. Şimdi ben oradan çıkacağım. Evet sevgili takipçilerimiz, hemen üst kata 110 metrekare dairemize doğru buradan devam ediyoruz. Az önceki çekim yaptığımız yerden bağlantı var demiştik. Bakın hemen o kapının girişi. Yerimize doğru şöyle devam ettiğimizde evet, burada bakın daireye çevrilmemiş ama çevrilebilir. Kocaman devasa bir alanımız var. 110 metrekare bu alanımız toplam büyüklüğü. Şöyle burada bir balkonumuz var. Yine bakın arka tarafa doğru bakıyor. Sarıköy Ovası'na doğru bakıyor. Yani burada öyle kilitli herhalde, zorlamayayım. Burada bir kapımız var. Bu da büyük ihtimal tuvaletimiz. Evet, tuvalet banyomuz. Yani 110 metrekare yaşam alanımız. Daireyle dönüştürebilirsiniz. İş yerine depo olarak da kullanabilirsiniz. Yine buradan kapıdan da bir üst kata terasa doğru çıkabiliyorsunuz. Oraya doğru da şöyle devam edin. Sonuçta teras alanında sizin kullanımınıza ait bir alan. Bakın burada biraz bakımsız kalmış ama ufak tadilatlarla onarılacak şekilde şu köşede sadece saçları uçmuş.
Evet. Burada da gene böyle bir teras alanımız var. Yani depolama alanı olabilir. Hobileriniz olur, kuş bakarsınız, ona bakabilirsiniz. Şöyle çok güzel. Tabii. Yani burası 3 kat imarlı olduğu için yani buraya bir daire daha çıkılabilir. Geniş, ferah bir alanımız. Bakın Sarıköy Ovası'na bakıyor. Hemen yanda da ev var. Hemen şöyle dönüyorum. Hemen bakın bitişiğimizde de ev var. Yani sanayi sitesi olarak düşünmeyin. Sarıköy'ün içinde kalmış bir mahalle olduğu için buraları. O yüzden daire olarak da bol miktarda kullanılmakta. Çok kalan var. Drone görüntülerinde de zaten bunları net olarak göreceksiniz. Evet sevgili takipçilerimiz. Sizleri drone görüntülerine baş başa bırakmadan önce ne diyoruz? Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.